Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü Soydan. Sizle yeni bir video çekiyoruz. Hemen isterseniz şöyle dönelim. Orada gördüğünüz keseceğiz. Bunu keseceğiz sizin için. Dün akşam da söyledim. Ondan sonra içindeki çekirdekleri de göstereceğim. Ardından size bu bal kabağıyla hangi yemekler yapılır, tatlılar neler yapılır bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Son olarak bir sürprizim var. Videonun sonunda onu açıklayacağım. Beni seyretmeye devam edin. Hadi şimdi kabağımızı keselim. Acaba nasıl kessek? Yok yok, öyle olmaz. Şöyle olmalı bence. Dur dur. Acaba böyle miydi ya? Bu da olmuyor ya. En iyisi klasik yöntemleri denemek. Tabii ki. Doğru yöntemi buldum. Kolay yani. Ötekilerle uğraşmaktansa bıçakla kesmeyi tercih ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Amerikan balkabağı. Şöyle gördüğünüz gibi kesiyorum. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama büyük bir cızırtı yapıyor. Yani çok sert. Şöyle ortaya doğru gelmeye çalışacağım ama kesmeye çalışıyoruz böyle. Şimdi bir tarafını kestim. Şöyle içinden bakalım nasıl bir şey çıkacak. Belki görmediniz hiç ama bunu normal bizim kendi kabaklarımızla karıştırmayın arkadaşlar. Bu daha farklı içi. Yani Adapazarı bal kabağı gibi değil içi. Farklı. Şimdi açıyorum ve evet, işte bu güzellik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Etli, yani şurası yaklaşık 10 santim, 9-10 santim kalınlığında. Gördüğünüz gibi hemen tadı görmüş şeyler. Solucanlar sapından saldırmaya çalışıyor. Şu an herhangi bir sorun yok. Kamerayı ben alıyorum. Şu an kendimi kadrajdan alıyorum. Geri kalanını anlatacağım. Şöyle bakarsanız işte çekirdeklerimiz bunlar arkadaşlar. Birçok kişi istemişti. Şöyle göstereyim. Bunları ilk önce bir temizleyeyim. Sonra size birkaç bilgi vereceğim bu yemeğiyle alakalı. Şöyle temizliyorsunuz. Şöyle diğerinin çekirdeklerini aldım. İçini temizledim. İkinci yarısındayım. Onları da temizliyorum. Kanala abone olmayan varsa arkadaşlar hemen abone olabilirler. Ayrıca özel videoları, özel canlı yayınları seyretmek için katıl butonu eklendi kanalımıza arkadaşlar. Katıl butonuyla bana destek olabilirsiniz. Sizler için şöyle daha özel içerikler hazırlamaya çalışacağız. Bilgiler vereceğiz. Boş bir kanal olmak istemiyoruz. İnsanlara özellikle hedefimiz bilgilendirmek, bilgilerimizi, deneyimlerimizi paylaşmak. Eğlenceli olursa da tabii sizin açınızdan da güzel olur. Bunun için abone değilseniz hemen abone olun. Bu videoyu beğenin ve size sürprizime hazır olun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dilim kestim. Şimdi bunu niye kestim arkadaşlar? Çok soruluyor. Amerikan balkabağından yemek olur mu, ne olur, yenilir mi, yenilmez mi diye çok yorum aldım. Bunun için bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bizim kendi mutfağımızda pek kullanılmayan bir çeşit Amerikan balkabağı. Ama bunu yurt dışında şöyle düşünün, çorbasından, sebze yemeğinden tatlılarına kadar, ayrıca kurabiye yapıldığını da gördüm.
Hani bizim burada görmedim işin açıkçası. Ben de yurt dışı kaynaklarından edindiğim bilgiyi paylaşıyorum. 7-8 tane güzel yemekler yaptılar. Bundaki en önemli şey, şimdi fırınınız ne kadar büyük bilmiyorum ama bunu ikiye kesebilirsiniz. Böyle parçaları tepsiye koyup unutmayın, 200 derecelik fırına süreceksiniz ve 40-45 dakika pişireceksiniz fırında. Sonra çıkartın. Şöyle örnek vereyim. Kaşıkla, bıçak ama siz kaşık var dedim. Bunları kazıyın. Şu şey kalsın. Kabuğunu almayın. Kabuğunu katmayın. Yani o püresini dediğim şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bu çorba olarak püreyi alıyorsunuz. Normal bildiğiniz işte mercimek çorbasını nasıl yaparsanız püreyi 2-3 kaşık atıyorsunuz. Artık damak tadınıza göre bunu yapıyorsunuz. Kurabiyesini gördüm. Kurabiyede normal yaptığınız kurabiyeye birkaç kaşık aroma verici olarak, hani bunun lezzetini, tadını vermesi için birkaç kaşık hamuruna katıyorsunuz. Sonra pişiriyorsunuz. Yaptığınız kurabiye gibi. Tartlarda kullanıyorlar bunu. Tart yapabilirsiniz. Sebzeli yemeklerde de denenebilir. Şimdi ben bunu komşularıma dağıtacağım. İsteyen olursa yorum kısmına yazarsanız size de böyle bir şey gönderebilirim. Şimdi bunu kenara bırakayım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bugünkü sürprizim. Şimdi bir çekiliş yapacağız gene. Elimde hazır tohum varken biraz da Türkiye'ye dağıtayım. Özellikle takipçilerime dağıtmak istiyorum. Takipçilerim yararlansın. Ama belli koşullar altında beni de bu videoya beğeni atıyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki çekilişe katılıyorum Şükrü Bey. Lütfen beni de yazın. Ayrıca diğer videolarımı da beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Çekiliş bu hafta sürecek. Haftaya zaten kazananları ben açıklayacağım. Birkaç kişiye göndereceğim bunlardan. 5'er adet. Ayrıca isteyen olursa kargosunu karşılamak kaydıyla birkaç kişiye de kabaktan göndereceğim. Bunları arkadaşlar yorum kısmına yazın. Like atmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Sizin video beğenilerinizle biz büyüyoruz. Daha çok video çekme ihtiyacı duyuyoruz. Sizlere layık olmak için, bu teveccühünüze layık olmak için biz de iyi içerikler çıkarmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Çekilişe katılın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.